İnsanoğlu çok üstün yeteneklerle donatılmış. Rabbi Zülcelal eşrefi mahlukat, yaratılmışların en üstün olarak yaratmıştır. Ama buna rağmen mükemmel değiliz. Yine zafiyetlerimiz var. Zafiyetlerimiz imtihanı kaybedecek kadar büyük zafiyetler değil ama. İmtihanın gereği olacak kadar bir zafiyetimiz var. Zafiyetlerimiz daha doğumdan başlıyor. Doğumdan başlıyor zafiyetlerimiz. Ya diğer mahlukların yavruları doğuyor, birkaç gün sonra göz açılıyor, yürümeye başlarken, koşmaya başlarken, bir süre sonra avını yapmaya başlarken insan yavrusu, insanın küçüğü altı ay, bir sene, iki sene yürüyemiyoruz ya, zafiyet. Acıktığımız zaman yerimizden kalkamıyoruz, zafiyet. Uykumuz geldiği zaman göz kapaklarımızı açamıyoruz, zafiyet. Bunlar bizim zafiyetimiz. Rabbimizi böyle yaratmış. Daha başka bizim zafiyetlerimiz var. Mesela unuturuz biz, zafiyetimiz var. Ama aynı unutmak zafiyet olmakla beraber bizim imtihanımızın bir gereğidir. Bizim için çok önemli. İki yıl önce babam vefat etti. O günler ki yaşadığım acıyı bir ömür çeksem ne olacak? Adamın çocuğu vefat ediyor ama altı ay sonra unutuyor. Rabbim unutturuyor. Bakın alimin bir tanesi diyordu ki eğer bir kadın yaptığı doğum esnasındaki sızıyı unutmamış olsaydı hiçbir kadın ikinci bir doğumu yapmazdı. Rabbim unutturuyor. Evet, unutmak bir zafiyettir. Ama aynı unutmak yine imtihanın bir parçası dedik. Hazreti Adem Aleyhisselam Rabbimizin bu ağaçtan yeme, buna yaklaşma talimatını unuttu ve vardı o ağaçtan yedi. İşte bir zafiyet. Başka biz mala karşı bir düşkünlüğümüz var. Peygamberimiz insanoğlunun, Ademoğlunun bir vadi dolusu altın olsa bir vadi daha ister diyor. Bir zafiyetimiz var. Ama aynı zafiyet bizim gelişmemiz, ilerlememiz için de bir sebep. Bakın hırs, Rabbi Zülcelal'in bizim kalbimize, gönlümüze koyduğu bir duygudur. Eğer hırs olmamış olsaydı ilk insan e, o taştan tekerleği bulduğu zaman kalırdı. Ama durmamışız, hırs etmişiz daha ileriye. Ama bu hırsı hayatın gayesi yaparsak problem. İşte dert orada başlar. Başka aceleciyiz biz. İnsan çok aceleci diyor Rabbi Zülcelal. Çok aceleci. Kıldığımız namazın sevabını hemen isteriz biz. Yaptığımız duanın karşılığını hemen isteriz biz. Zafiyetimiz. Halbuki ne yapmamız lazım? Namaz kılıp arkaya atacaksın. Zekat vereceksin, arkaya atacaksın. Dua edeceksin, bekleyeceksin. Acele etmeyeceksin.
Övülmeyi çok severiz mesela. Yaptığımız bir iyiliğin karşılığı eğer takdir alırsak daha ileriye koşarız. Eğer takdir almadık da insanlar vurdum duymaz davrandıysa mesela gevşetiriz. İnsanoğlu övülmeyi sever diyor. İnsanoğlu övülmeyi sever. Evet, bunlar bizim zafiyetimiz. Şehevi duygular bizim zafiyetimiz. İşte Rabbi Zülcelal onun için diyor siz zayıfsınız. Rabbimiz hükümlerini vaaz ederken, insanın için kurallar koyarken bizim bu zayıflığımızı göz önünde bulundurarak yapıyor. Mesela beş vakit namaz zor mu? Evet zor. Zor olmasa Allah karşına cennet vermezdi. Ama aynı namaz elli vakit olsa ne yapacaktık? elli vakit olsa ne yapacaktık? Ha o zaman iyi hocam, beş vakit kolaymış. Bakın askere gittik değil mi erkekler? Kimimiz altı ay, kimimiz on iki ay, kimi on beş ay, kimi on sekiz ay, kimisi yirmi dört ay askere gitti. Askere gittiğin gün itibariyle hangi tarih için gittiysen psikolojik ona göredir. Yani on sekiz ay için giden bir adama göre bütün psikoloji, hesap, kitap, beyin on sekiz aya göre ayarlanır. Eğer o adam on yedinci ayda gönderiverirsen bayram eder. Ama altı aylığına giden bir adamın askerliğini on beş gün daha uzatırsan onun için çok büyük bir zulüm olur. O dert çekilmez bir dert olur. Niye? Psikolojik olarak ona ayarladı. Şimdi biz de elli vakite göre ayarlayıp da beş vakit kılıverirsek bizim için namaz o kadar kolay gelir. Sefere çıkıyoruz bazen. İki rekat kılıyoruz. Ne kadar kolay değil mi? Çok kolay ya. Namaz kıldığımı anlamıyorum. Niye insanlar iki rekat namazı kılıvermiyorlar? Çünkü ben psikolojik olarak dört rekat farz, diğer e, sünnetlerle beraber kılmaya alışmışız. İki rekat çok kolay geliyor. Eğer namaz iki rekata inivermiş olsaydı o iki rekat da ağır gelecekti. O iki rekat da ağır gelecekti. İnsanın fıtratı böyle bir şey. Yılda bir Ramazan ayı, on ikide bir oruç tutuyorsun. Çok mu? Zor. Peki Rabbim bir gün tutun bir gün yiyin deseydi ne yapacaktık? Ha o zaman iyi kolaymış. Zekat yüzde iki buçuk. Kırkta bir. Peki Rabbim yarısını verin deseydi o zaman ne olacaktı? İşimiz o zaman da zorlaşacaktı değil mi? Öyleyse Allah bize kolaylaştırmış. Bütün emirler bizim için bir kolaylıktır. Bunu bilelim. Ya madem Allah kolaylaştıracaktı, evliliği niye emretti bize diyor. Biz ne güzel zina etseydik, bulduğumuz günü kurtarıp devam etseydik daha iyi değil miydi? Zorlaştırmış evlilik. Yani kadının şeyin sıkıntısını çekiyorsun, mehri var, geçimi var, bilmem nesi var.
Rabbim bizi yaratandır. Bizim için en mükemmel olanı emretmiştir. Bizim için en mükemmel olanı. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde bir olayı bin dokuz yüz yirmi dokuzdan, yani şu penisilinin icadından önce yazılan bir kitaptaki bir olay. Bir ihtiyar yolda giderken yol üzerinde zina eden bir genç kızla erkek görür. Zina ediyorlar. Hocam olur mu? Ben de gördüm ya. Ben de gördüm Avrupa'da parkta sabah uçaktan indik. Meydana vardım. Dedim şöyle bir dinlenelim de ondan sonra otel bulalım, resmi işlemleri yap falan yapalım. Aa, parkın içinde çiftleşiyorlar hayvan gibi. Hayvan gibi parkın içinde çiftleşiyorlar. Müdahale edeceğim. Hani burada alışığız ya. Yanındaki dur dedi ya, nereye gidiyorsun? Daha resmi evraklarımız bile yapılmadı. Henüz kaçak sayılırız biz. Nereye gidiyorsun? Dur. Kendimi zor tuttum. Böyle bir olay. Yol üzerinde zina eden bir çifte o ihtiyar mü- müdahale ediyor. Çocuklar, bu yaptığınız iş ulu orta yapılacak bir iş değil. Bir kenarda yapın. Yapmayın demiyor. Bir kenarda yapın. Avrupa'da sevişme hürriyeti var, biliyor musunuz? İstediği şekilde yapabilir. Müdahale edemez. O iki genç o ihtiyarı döverek, kafasını taşla ezerek öldürürler. Daha cezai ehliyete sahip değiller. Çünkü biliyorsunuz on sekiz yaşın üstü çocuk sayılıyor. Cezai ehliyete bile sahip değiller. Bir komisyon inceliyor. Bunlar ne oldu diye. Komisyonun verdiği rapor ne biliyor musunuz? Gençlerin yüzde doksanı yıkıcı, yıkıcı sari hastalıklara sahip. Yani yüzde doksanı adam öldürebilir, kesebilir, biçebilir, insan tarayabilir. Bütün bunların hepsini yapabilir diyor. Yüzde doksanı. Askerlik yaşı gelmiş yedi gençten altı tanesi askerliğe elverişsiz. Hocam ne alakası var? Hepsi gayrimeşru çocuklar da ondan kaynaklı. O yedide bir meşru bir ailenin çocuğu. Hep araştırma bunlar. Araştırma. Eğer evlilik dışı çocuklar oluş, dünyaya gelirse onlar işte böyle gelir. Allah muhafaza. Rabbi Zülcelal bunlardan bizi muhafaza eylesin. İşte Rabbim bize emrederken sadece bugün değil yarın içinde emrediyor. Aman ha, aman ha, zina mahsulü çocuğunuz olmasın. Zina yapmayın, zina mahsulü çocuğunuz olmasın. Mutlaka evlenin, neslinizi devam ettirin ama helal yollarla devam ettirin diyor Rabbi Zülcelal. Hadis-i şerifimize geçeceğim inşallah. Çünkü az bir zamanım kaldı. üç dört dakika. İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Mümin kıyamet günü Rabbinin lütuf ve keremine o kadar yakın olur ki Allah onu halktan gizler ve günahlarını itiraf ettirir. Şu günahını biliyor musun?
Şu günahını biliyor musun? Mümin de biliyorum ya Rabbi, biliyorum der. Rabbi Zülcelal ben bu günahlarını dünyada örtmüş, gizlemiştim. Ben settardım. Bugün de aynı şekilde gizliyor ve onları bağışlıyorum der. Ve o kişiye iyiliklerinin yazılı olduğu defter verilir. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği bu olayda Rabbimizin bize yaklaşması bizatihi yaklaşmak mı? Hayır, öyle bir yaklaşmak değil. Lütfuyla tecelli etmesidir. Tecelli etmesidir. Burada dünyada gizli kalan günahların açığa vurulmaması gerekti. Bakın, affedilmeyecek günahlardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Bir kimse gece günah işler. İnsandır, unutandır. Az önce dedik ya, zafiyetimiz, unutmuşsun, bir günah işlemişsin, bir hata etmişsin, şeytana uymuşsun. O, yani insan olmaktan kaynaklı olmaması lazımken olmuş. Sabah gelip de mesai arkadaşına, herhangi bir arkadaşına ben gece var ya o anlatma. Gece ne halt ettiğini anlatma. Sabah oldu, uyandın, Allah'tan af dile, mağfiret dile ya. Af dile, mağfiret dile. Yanlış yaptığını kabul et. Allah'a iltica et. Allah'a iltica et. Allah da ben onun üstünü örttüm desin. Ayıpları örtme de gece gibi ol diyor Mevlana, değil mi? Gece gibi ol. Gece gibi olmak lazımken sen yine de eğer eğer günahını aşikar edersen o zaman affedilmez günahların arasında dahil ediyor. Ben hep şöyle bir örnek veriyorum. Bir kimse seksen yaşında cami bahçesinde otururken içki içme günahına e, şey yapar mı? Günahını yazdırır mı hanesine? Hocam olur mu? Camide ikindi namazını bekleyen bir kimse hele seksen yaşında nasıl içki günahını yazdırır amel defterine? Yazdırır. Yazdırır. Cami bahçesinde eski kafadarı, eski hovardalık yaptığı adamla kafa kafaya verirler. Eski günleri yad ederler. Hatırlar mı öğürüm? Hatırlıyor musun öğür? Biz ne yapardık? Tepemize bir diktik mi şu kadar rakıyı içer, öyle kalkardık. İki genç de duydu senin yediğin bu şeyi. Ulan şunlara bak ya. Neler yaparlarmış. Biz onlardan daha alasını yaparız dediler. Hemen senin sözün daha bitmeden gittiler. İçkiyi aldılar. Senin o anlattığın işi taklit etmeye başladılar. Sana da yazıldı. Önünü sen açtın ya. Unut artık. Geçmişte işlemiş olduğun bütün günahları sil, unut. Bir daha hatırlama. Hatırlama. Ondan dolayı başkalarına şahit tutmadığımız günahları Rabbi Zülcelal en ufak bir tevbeyle, pişmanlıkla silecektir. Ee, sakın ha işlemiş olduğumuz günahları başkalarına anlatarak umumi hale